Trabzonspor, iki Ağustos bin dokuz yüz altmış yedi yılında Trabzon merkezli kurulan ve Süper Lig'de mücadele eden futbol kulübüdür. Maçlarını iki bin on altı yılına kadar yirmi dört bin yüz altmış dokuz kapasiteli Hüseyin Avni Aker Stadyumunda oynamıştır. iki bin on altı yılının son ayında ise yeni yapılan stadyuma taşınmıştır. Renkleri kulübün tüm branşlarda ortak olarak kullandığı koyu bordo ve açık mavidir. Trabzonspor futbol takımı, Süper Lig'de şampiyon olmuş İstanbul dışındaki ilk takımdır ve şampiyon olmayı başarmış altı takımdan biridir. Ayrıca, kazandığı yedi şampiyonlukla, armasında yıldız bulunan dört takımdan biridir. Takımın forma üreticisi Voma'dır. Takımın maçlarını oynadığı sahası Şenol Güneş Spor Kompleksi'dir. Trabzonspor toplamda yedi Süper Lig, dokuz Türkiye Kupası, on Süper Kupası, beş Başbakanlık Kupası ve bir de birinci Lig Kupası şampiyonluğu bulunmaktadır. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Kıbrıs Harekatı sırasında, Kıbrıs'taki askerlerin motivasyonunu yükseltmek amacıyla düzenlenen futbol turnuvasında şampiyon olmuş ve Kıbrıs Barış Kupası'nı müzesine götürmüştür.